Merhaba değerli dinleyiciler. Benim adım Çınar Çağlar. Poly Podcast'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde yeni gösterime giren Dune 2 filmi ile ilgili konuşmak istiyorum. Başlamadan önce sizi uyarmam gerekiyor ama. Bu bölüm ne kadar bilgiden çok eleştiri yapsam bile Dune ve Dune 2 filmi için spoiler içeriyor. Bu Dune 2 filmini izlemeyen dinleyicilerimiz için büyük bir uyarı. Ben ilk filmi izlemenizi ve sonra bu bölüme geri dönüp dinlemenizi çok öneririm. Neyse. Eğer yeteri kadar sizi uyardıysam başlayabilirim. Ben ilk Dune filmini çok sevmiştim ve film analizlerini izlerken ilk filmin hikayesini ilk kitabın ilk yarısı olduğunu öğrenmiştim. Bunu öğrendiğim günden beri Dune'un ikinci filmini bekliyordum. Ve beklediğime değmiş. İnanılmaz bir film. Hikaye anlatımının bir sürü farklı seviyesi var. En küçük detaylardan en büyük hikaye unsurlarına kadar karakterler inanılmaz bir oyunculukla canlandırılmış. Hikayenin kendisi zaten bir inanılmaz, bir bilim kurgu klasiği. Hikaye demişken azıcık bir hikayeyle ilgili konuşmak istiyorum. Hikayenin kendisi inanılmaz dediğim gibi ve kitabın ikinci yarısı çok güzel bir şekilde uyarlanmış. Ama bu kadar övmem yeter diyor olabilirsiniz. Ben de size katılıyorum. O yüzden neden bu kadar övdüğümü, neden bu kadar beğendiğimi size açıklamak isterim. Frank Herbert yazdığı, 1965'te yazdığı Dune kitabını birkaç kez beyaz perde için uyarlandı. Ama hep bunlarda da baktım. Bu filmlerde de siz de bakın. Filmler arasında bilim kurgu bölümünü yaşatan en iyi Dune serisi. Orada kurgu en dış dünyada en uzaylı hissettiren Dune serisi ve bir önceki bölümümüze dönersek orada nasıl Hans Zimmer'ı anlattıysam o da Dune filmlerinin müziklerini yapıyor, anlatmışımdır. Orada da Hans Zimmer bu dış dünya hissini, uzaylı hissini canlandırmakta çok iyi bir performans sağlamış. Set design'da da, hikayenin kendisinin karakterlere uyarlanmasında da. Çünkü orijinal kitapta daha çok böyle her 3 satır konuşmaya 5 satır internal monologue diye geçen terim, iç düşünme, daha çok fikirlerini söylemeden aklını okuma oluyor ve bunları canlandırmadan bir iç ses olarak hala sırf diyalogla çok iyi bir film üretilmiş ve bilim kurgu olarak diğer uyarlamalara göre bence en iyisi bu. 1980'lerde uyarlanan film de güzel diyorlar ama ben bunu çok daha fazla beğendim.
Çünkü eski filmlere bakarsak karakterin bir dünyalı gibi giyindiğini, karakterin bir dünyalı gibi konuştuğunu, bir dünyalı gibi davrandığını görüyoruz dediğim gibi. Ama yani yine değindiğim gibi biz bu dünyada değiliz. Biz film ve kitabın hikayesine göre 10.191 yılındayız. Bununla ilgili bir küçük bir ekleme yapmak istiyorum. Ne kadar 10.191 yılı olsa bile bu filmin yıl sistemi onların bir Space Guild, Uzaycılar Guild'i olarak bilinen bir grup milat olarak alınıyor. Ama eğer biz günümüzdeki gibi İsa'yı 0 yılı milat olarak kullanırsak 21.267 yılında olduğumuzu görüyoruz. Bu zamanın içinde teknoloji, kültür, sanat ve hayatın kendisinin gelişmiş olması gerekiyor. Ama ne kadar yıllar geçse de insan bir seviyeye kadar gelişebiliyor. Bunu da filmin sonunda Chani'nin nasıl kullanıldığını görüyoruz. Ve burada Paul nasıl güç ve kontrol için sevdiği insanlara bile zarar verebileceğini görüyoruz. Ki de bu insanların yaptığı şey bizim sevdiğimiz insanları kullanmamamızın, zarar vermememizin bir nedeni ise o hem onları sevdiğimiz için hem de böyle hayatımız boyunca öğrendiğimiz kurallara uyduğumuz için. Görüyoruz hayvanlar kendilerini kurtarmak için aynı grupta olan diğer bir hayvana çelme takar ki o yensin kendisi kurtulsun. Bizi insanlıktan ayıran bazı şeylerden biri şefkattir. Neyse, konuma geri döneyim. Burada Paul'un nasıl kullandığını görebiliyoruz dedik. Ve Harkonnen'lerin saldırısından sonra Harkonnen'lar burada Paul ve onun ailesine karşı gelen, onların olduğu gezegene el koymaya çalışan grup. Sonra toplanan mecliste Paul Stilgar, ki Stilgar onun bir Mesih olduğunu söyleyen bir kişi, Stilgar ile savaşmak istemiyor. Çünkü Stilgar'ı kullanabiliyor. Stilgar onun bir peygamber, bir Mesih olduğuna inanıyor. Ve bu dinin gücünü kullanmak istiyor Paul orada. Çünkü o spice, melanjı kullanabilmek istiyor. Başkalarıyla savaşmak istemediği için de, ki kaybedeceğinden korkuyor, onlara geçmişlerini anlatıyor. Bir konuşma yapıyor. Geleceklerini söylüyor, geçmişlerini söylüyor. Bunu duyan Fremenler ise deliriyor. Burada çok güzel bir şekilde Paul'un artık güç ve kontrol için yaptıklarını görebiliyoruz. Başka bir örnek ise Dune koalisyonuna göre nükleer silahlar tamamen yasak. Sırf öldürme olarak suikast düzenleyebiliyorsunuz. Ve böyle imzalı kağıtlı savaşlar oluyor. Ama Paul nükleer silahları nasıl kullanabileceğini düşündüğünü görüyoruz. Nükleer silahlarını farklı farklı yerlere ayarlıyor. Oraya patlatacağım diye insanları tehdit ediyor.
İşte bu da hikayenin iyi kötü yerine daha büyük bir gri bölgeye giriş yaptığını görüyoruz. Ki Dune kitabında da ileri kitaplar için de spoiler olabilir. Lütfen dikkat edin. İleriye alabilirsiniz podcast'ı. Görüyoruz ki Paul bu hikayemizin iyi kişisi, iyi karakteri değil. Burada Harkonnenler de kötü bir karakter değil. Bu politika olduğu için herkes kendi çıkarı için başkalarına ekiyor, başkalarına farklı farklı şeyler söylüyor. Gerekirse yalan söylüyor. Gerekirse kuralları çiğniyor. Neyse, Dune'un hikayesinde şu an sizin ve benim yaşadığımız hikayeleri görüyoruz. Yazar Frank Herbert hikayeyi yazarken Orta Doğu çatışmalarından esinlenerek yazmış. Hatta Spice, melange dediği maddenin fikri ise çok açık bir şekilde petrolden gelmiş. Çünkü görebiliyoruz. Bugün dahil 1965'lerde, 1960'larda da bu Orta Doğu'da bir çatışma, bir savaş oluyor hep. Ve gerekirse Osmanlı dönemlerine kadar gidelim. Birinci Dünya Savaşı'na. Oradaki petrol için gerekirse İngiltere, gerekirse Amerika, gerekirse her devlet almak istiyor. Çünkü petrol o kitabın melange spice'ı gibi bizim güç kaynağımız. Petrolü olan kişi çoğunlukla güçlü oluyor günümüzde. Başka bir değinmek istediğim konu ise filmin çekildiği setin kendisi. Biz bu filmi izlerken belki dikkat etmiyor olabiliriz ki dikkat etmemiz gerekiyor. Ama çekilmesi çok zor olan bir film Dune. Mesela Paul Muad'Dib Atreides, yeni ismi bu Muad'Dib bölümü. İlk kez çöl solucanına veya bildiğim ismiyle Sandworm'e bindiği sahneyi çekmek 3 ay sürmüş. Her ne kadar tüm sahneler bu kadar çekilmesi zor olmasa bile filmin kendisi sinematografi ve çekim açısından da etkileyici oluyor. Set design ise en büyük solucandan en küçük yüzüklere kadar her şeye ilgi gösterilmiş. Tek eleştirim ise bazı şeyleri CGI olduğu anlaşılıyor. En çok 2-3 sahnede anlaşılıyor. Onun dışında pek bir eleştirim yok ama bu anlaşılması seni küçük bir atmosferden çıkarıyor. Şimdi başka bir değinmek istediğim konu ise müzik. Çünkü bu müzik seçimi olarak bence çok güzel bir kompozisyon yapılmış. Müziğin kendisi hissedilen şeylere, olaylara çok iyi uyumlu olduğunu düşünüyorum. Ve o uzaylı dış dünya hissinde hissettirdiğini düşünüyorum. Kendim ne kadar Dune'u boş boş övmek gibi olsa da Hans Zimmer'ı da burada tebrik etmemiz gerekiyor. Ki burada düşünebilirsiniz Hans Zimmer ne kadar güzel bir müzisyen diye. Ama Hans Zimmer'ın dışında da çok emek veren müzisyen var.
14 farklı kompozisyonist müzisyen Hans Zimmer'ın yanında çalışmış ve Dune 2 kompozisyonlarına yardım etmiş. Viyana'da da bir orkestra çalmış, San Francisco'da bir orkestrada çalmış, özür dilerim. Yani burada görebiliyoruz ki çekime, hikayeye ne kadar emek verildiyse bir o kadar da müziğe emek veriliyor. Ki buradaki müzik de hakikaten bir ekstra seviye canlandırma oluyor zaten canlı bir hikaye için. Ve ben kendim bu müziği de çok beğendim. Ne olursa olsun bu filmin yapısına ve ilgi ve bilgi olduğunu görebiliyoruz. Ve kendim bu filmi çok beğendim ve sinema çıkışında eve geldiğim an bilgisayarı açıp bu bölüm için gecenin yarısında araştırmaya, Dune hikayesinin gelecekte nereye gideceğini araştırmaya çok hevesli bir şekilde başladım. Umarım bu bölümü dinlerken zevk almışsınızdır. Umarım ilk önce filmi izlersiniz. Eğer Dune 1 veya 2'yi izlemediyseniz ilk bir sonra 2'yi izlersiniz. Ve sonra bir ailenizin bir üyesiyle, bir arkadaşınızla veya sokaktan rastgele bulup kaçırdığınız biriyle oturup bu bölümü dinlersiniz. Bir bölümümüzün yine sonuna geldik değerli dinleyiciler. Umarım başka bir Poly Podcast bölümünde bir daha görüşebiliriz. Şimdilik ben gitmeden önce yine son bir kez Dune filmini izlemenizi öneriyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.